Günaydın arkadaşlar. Hayırlı sabahlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Pazı tarlasından günaydın. Eskişehir'den, Mayıslar Köyü'nden herkese günaydın. Bugünün hayrı, bereketi, güzellikleri hepinizin üzerine olsun. Bugün biz o kadar diktiğimiz böyle pazılarımız görüyorsunuz ki arkadaşlar kocaman oldular böyle yaprakları. Bugün toplamaya başladık artık. Başlayacağız. Şimdi ben diğer tarafta domates bağlıyoruz hala daha Zahide ile. Ama şu anda size şeyi göstereceğim. Pazıları nasıl topluyoruz. Bakın daha önceden buralarda dereotları olduğu için aralarda da dereotları çıkıyor. Hemen pazı sarmasının içerisine dereotumuz da hazır yani. Şurada maydanozlar var. Yani bu tarlada olan her şeyle hemen yemek yapılabilir <laughs> arkadaşlar. Şurada soğanlar var. Şurada ileride naneler var. O poşetin dibinde, laylonun dibinde. Yani bu tarladan, bahçeden olan her şeyle şurada ileride roka var. Her an yanına salata yapılabilir. <clears throat> Yani öyle. Şu anda bakalım nasıl kesiyorlar. Mustafa Bey şu anda telefon konuşuyor. Muhtemelen şeylerle rokayı pazıyı alacak kişilerle de görüşüyor olabilir. Şu anda başka bir arkadaşımız kesiyor burada zannedersem, ona bakalım.
Sivri olanlar, yüksek olanlar. Dibinden kopartıyor.
Kolay gelsin.
Oo, teşekkürler. Sağ olasın.
Kolay gelsin Melih.
Sağ ol yenge.
Nasıl kesiyoruz Melih?
Vallahi işte böyle.
En uzunların en sivrilerini kesiyorlar.
Roka kesmiş gibi.
Yerleştiriyorlar.
Ha, öyle kopuyor hemen.
Evet.
Aynen.
Baksana. Dibinden kopuyor, sonra şey yapıyor, demet yapıyor lastikle.
Kasıyor aynen.
Kaç tane yaklaşık?
Normal ya, o kadar şey değil.
7-8 tane.
Aynen. Aynen.
Ha, burada demet var. Bak gel göstereyim.
Evet şunlar arkadaşlar şöyle demetleniyor. Şunu alayım da kenardan. Güzelce yerleştirilmiş çünkü. Şöyle. Şöyle kasalanıyor. Sonra kağıtları kapatılıyor. Öyle gönderiliyor. Mis gibi tertemiz. Bayağı iyi. Dur bakalım. Dur Mustafa Bey.
Hoş bulduk.
Halil Bey. Şu tarafa geç de.
Tamam. Geçeyim.
Merhaba Mustafa abi. Kolay gelsin.
Merhaba.
Nasılsın?
İyi Allah'a şükür.
Ya bunları kaç gün önce diktik ya?
Kolay gelsin Mustafa Bey.
Sağ ol, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
YouTube'dan baksak ne gün diktiğimizi buluruz bunu.
Toplama zamanı geldi mi şimdi?
Tam bir ay olmuştur işte ya.
Bir ay oldu.
Bir ay olmuştur. Bakarım ben biraz sonra YouTube'dan.
Ramazan değildi bunu ektiğimizde, değil mi?
Herhalde canım tabii ya.
Evet.
Tam bir ay oldu, bir ay.
Değildi.
Bir ay oldu.
Hmm.
İnşallah bereketli olur ya.
Teşekkürler, kolay gelsin. Telefon geldi.
Bahtı açık olsun.
Evet.
Evet evet. Çok güzel ya maşallah.
Baksana be. Ben de gireceğim işe. Başlayayım, yardım edeyim.
Sen de mi toplayacaksın?
Yardım edivereyim ya.
Tamam, çok güzel.
Hava güzel.
Et et yardım et.
Yağmur var dışarıda.
Ben de domates bağlamaya gideyim tekrar.
Ha.
Çünkü arkadaşlara kesilirken göstermek istedim bunları.
Ha, bak mesela en sivrisini alıyor.
Şöyle ya bak. Şöyle. Ya hemen kırılıyormuş bunlar. Baksana böyle bak.
Hafize bak öyle mesela burada en sivri ne?
Bak.
Baksana abi. Şurada şu ikisi en büyük ya. Bunu dipten kopartıyoruz.
Bak.
Bak 2, 3.
Al. Şöyle bak şu da.
İşte en büyüklerini, bu da en büyük.
Al.
Ama artık buraya girmek lazım bunlar.
Çok güzel ya baksana.
Bunlar şimdi labada gibi veya karalahana gibi sarılacak.
Tabii tabii sarma ya yapıyorduk ya yani normalde. Tabii buraya geldik geleli epeydir yapmadık da.
Evet. Mesela burada en sivri hangisi? Şu. Ama sırayla gitmek lazım.
Yapamayız. Bu sene biraz
Şöyle.
Yeter.
Bunlar fazla oldu.
Ha, yok yok. Bu demedi geçti. Bunu Mustafa Bey'e göstereyim. Sen bir kenara koyayım da bunları.
Çok güzel ya.
Onun bir de onun demet yapmasını bir göreyim.
Baksana çıtır çıtır. Ona şey koy oraya da Demet'i o yapar kendisi.
Bir göreyim. Ha.
Şöyle birkaç tane daha kopartayım. Yani ilk defa pazı topluyorum arkadaşlar ben de. Yani ilk defa. Bakar mısın?
Seni çekeyim biraz.
Gerçekten çok güzel olmuşlar Zahide. Bak şöyle birkaç tane daha toplayayım. Şu da bak olmuş.
Hafize Hanım bunun dolmasını yapsın da bir yiyelim.
Evet ya.
Tabii dolması iyi olur bunun ya.
Evet. Mustafa abi şöyle topladık. Senin demet yapışını görelim, öğrenelim. Ondan sonra biz de şey yapalım, yardım edelim.
Böyle.
Yani işte 30-40 gün önce bunları diktik ya. Böyle görünce insan mutlu oluyor. Evet. Yemyeşil. Yani bizi izleyenler de muhakkak beğenecektir. Canlı canlı dokunmak da çok güzel. Allah bereketini versin. Nazar değmesin.
Halil Bey bak.
Amin, amin.
Evet Mustafa abi, hadi bakalım.
Vallahi arkadaşlarımız hep dua ediyorlar ya. Yani domateslere dua ediyorlar.
Hayırlı olsun.
Bereketli olsun diyorlar.
Hatta bu sera sizin mi diyorlar.
Bizim de.
Tamam mı? Diyoruz ki komşuda pişer, bize de düşer. Biz şu soğandan yemediğimiz gün yok ki. Şu
Nasıl bereketli maşallah yani.
köşede bir soğan var. Orası 3 metrekare ama o kadar bereketliydi ki Allah nazardan saklasın.
Bu soğan zaten herkes öyle hayırını yediği için bitmiyor. Tahminim öyle
Aynen
Gerçekten ya.
yani.
ya, gerçekten.
Bak orası var ya 10 metrekare yok orası yani.
Ben dün hanıma da söyledim hatta. Dedim bu soğan ne kadar seneye dedim aynısını yapacağım dedim.
Evet. Evet.
Aynısını yapalım gerçekten ya.
He.
Evet.
Ya her yani bir Eskişehir'e kaldı hani bunun için abi işte hayır yaptın mı öyle?
Yo biz kaç defa götürdük anneme ya. Evet.
Bilmiyorum. Hayırı severiz biz ya.
Evet, değil mi? Allah rızası için yapınca
Tabii tabii.
Atalarımız demiş ki ne verirsen seninle gelir.
bitmiyor.
Evet.
Yani muhakkak veren el alan elden üstündür. Allah bereketini arttırsın. Al bakalım. Hadi kolay gelsin. Biz çalışalım bakalım.
Tamam, hadi. Hadi çalışın hadi. Hadi kolay gelsin size.
Bak mola bitti diyor.
Bereketli olsun inşallah.
Teşekkür ederiz.
Çok iyi insanlar yesin.
Evet.
Ramazan mübarek gün yiyecekler yani bunları.
Bak kaç tanesini demet yapıyoruz?
İstanbul'a ya o şimdi fark etmiyor, o küçüklüğü büyüklüğü oluyor da.
İstanbul'a değil mi?
Ha.
Mesela şu.
Tamam.
Evet. Mustafa Bey biraz cömert davranıyor ya. Şeyleri büyük yapıyor, demetleri.
Tabii.
Değil mi? <laughs>
Ya kazansın millet ya.
Değil mi?
Bir ben değil.
Yesinler yani.
Yiyen de kazansın.
Gerçekten bak Zahide de öyle arkadaşlar yani Mustafa Bey de öyle. Hep böyle sattıkları şeyleri, roka demetlerini, maydanozları hep böyle büyük büyük, yani küçük yok. Yani yiyen alınca böyle bir 2-3 salata yapsın yani <laughs> gerçekten.
Evet, evet, evet.
Bunda mesela iki bağla çok rahat, hatta bir bağla bir aile değil mi? İki kişilik bir aile çok rahat sarma sarabilir yani.
Tabii, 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 tabii. Şuna baksana.
Tabii bir bağla. Tabii bir bağla.
Bir bağla değil mi?
Hayır yeter artar.
Ya şimdi bizde asıl aracı kazanıyor, aracı.
Tabii.
Değil mi? Aracılar kazanıyor ya.
Tabii aracılar kazanıyor asıl.
Neyse artık o konu biraz karışık konu.
<laughs> O konular evet ya.
Bizi aşıyor da Allah size yardım eylesin. Ben de boş kasa bulun geleyim artık çalışayım.
Amin.
Hadi sen de çalış hayatım hadi.
Tabii bak hep böyle muhabbet olmuyor ya.
Evet evet.
Ya sen muhabbet de yapsan olur ya.
Yok olur mu ya?
<laughs>
Ya
Şimdi türkü çağırsan bu büyüyor.
hayır ya ben
Tabii fark ediyor abi.
Biz domateslere deminden beri türkü çağırıyoruz, ilahi dinletiyoruz, neler yaptık.
Tabii ya.
<laughs> Psikolojik destek de var.
ama tavuklara veya ineklere böyle hayvanlara güzel güzel
Ya bu da canlı abi.
Evet.
müzikler dinletince ne oluyormuş? Daha güzel oluyormuş.
Tabii.
Biz de bunlara hep böyle güzel faydalı şeyler söylüyoruz. Hiç kötü şeylerden bahsetmedik.
Abi bu canlı işte ya. Bu da aynen fark etmiyor ki.
Aynen.
Bak sen tam aracı konusuna giriyordun, kapattık konuyu yani. Biz hep faydalı şeylerden konuşuyoruz.
Evet, öyle negatif konular hiç açmıyoruz <laughs> pazıların yanında, hep pozitif.
Evet.
<laughs>
Evet.
Allah bereketli, güzel eylesin. Evet.
Evet evet.
Ramazan'ın son günlerinde şu çalışmalarımızı da inşallah bereketli eylesin.
Evet evet ya vallahi.
Üreticilere kolaylık versin.
Amin.
Evet.
Evet gerçekten öyle yani. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar diyelim.
Memleketimize.
Bu pazı şeyini çekmek istedik.
Ama bir de yemeğini yaptıktan sonra çekelim.
Yemeğini yapınca da çekeriz sonra.
Tamam, ben çekeceğim bakalım güzel yapmış mısın, yapmamış.
Dolmasını saralım.
Dolması çok zor. Şansın olmasını satsana. Allah.
Belki dolmasından
Beraber yeriz.
sen sera sahibine de Mustafa Bey'e de getirirsin.
Yok yok beraber yeriz. Yapalım inşallah da.
Tamam. O zaman git istediğin kadar al buradan.
<laughs> Hadi hayırlı günler olsun size. Kendinize iyi bakın.
Teşekkürler de güle güle.
Teşekkür ediyoruz.
Mustafa Bey. Hadi Hafiz, Allah'a ısmarladık diyoruz.
Hadi.
Hadi sağ ol.
<laughs> Arkadaşlar hoşça kalın dediler. Mustafa Bey ve Halil Bey. Melih kolay gelsin. Sağ olasın. Öyle arkadaşlar bugünlük de bu kadar. Böyle pazı tarlasını çekmek göstermek istedim size. O kadar ektik, yetişti böyle büyümelerini. Tek tek bayağı bir baktık yani. Bir hafta bir hafta. Çocuk gibi böyle arkadaşlar bunlar böyle emek harcanan, emek isteyen şeyler. Yani hani geliyor soframıza ama nasıl geliyor? Yani inanın çok büyük emek isteyen. Yani şu domateslere bugüne kadar bak şu anda daha çiçekte bile değiller. Bugüne kadar verdiğimiz emek yani kaç defa kökünde dolaşıyoruz yani kaç defa. Şuradan domatesleri de tekrar göstereyim de. Heh. Geldim Zahide.
Hoş geldin.
Bak domatesleri yine bağlıyoruz arkadaşlar. Ama pazıyı göstermek istedim. Öyle. Bugünlük de bu kadar. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Zahide kapatıyorum.
Sağ ol.
Arkadaşlara hoşça kalın demek ister misin?
Hoşça kalın arkadaşlar. Yine görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Artık bundan sonra domatesin başında döneceğimiz için sık sık görüşeceğiz.
İnşallah. Hayırlısı. Sağlık olsun. Görüşelim.
Görüşelim inşallah. Hadi Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın.